Fuzul Holding'in amiral gemisi ve gayrimenkul sektörünün öncülerinden Fuzulev, iki bin on dört yılından bu yana müşterilerine faizsiz ev ve araba alma fırsatı sunan B D D K lisans onaylı bir tasarruf finansman şirketidir. Kurulduğumuz günden bugüne istikrarlı bir şekilde büyümekte, ciro ve personel sayımızı arttırmaktayız. Bu durum büyümekte olan her şirket gibi iş süreçlerimizi stratejik bir şekilde yönetmemizi ve operasyonel süreçlerimizi konsolide etmemizi önemli hale getiriyor. İş süreçlerimizin önemli bir ayağını artan e-posta trafiğini daha verimli ve regülasyonlara uygun bir şekilde yönetmek oluşturuyor. Veritas Enterprise Vault ile birlikteliğimiz bu ihtiyaç doğrultusunda şekillendi.
Mevcutta kullandığımız e-posta çözümünün veri tabanı terabaytlar seviyesindeydi. Exchange geçiş projesi kapsamında e-postaları eski sistemden yeni sisteme aktarımıyla beraber veri tabanımız hızla büyüdü ve operasyonel problemlere neden oldu. E-posta trafiğinin konsolide edilebilmesi, içeriden dışarıya, dışarıdan içeriye ve içeriden içeriye atılan e-postaların jurnallenmesi, yedeklenmesi, arşivlenmesi ve Exchange altyapısının sürdürülebilirliğinin sağlanması gerekiyordu. Ayrıca B D D K'nın uyum sürecinde gerekli olan e-posta altyapı gereksinimlerinin sağlanması ve altyapının güvenlik altına alınması önceliklerimizden bir tanesiydi. Veritas'ın kurumsal yedekleme ve kurtarma çözümlerinde lider kuruluşlardan biri olduğunu biliyoruz. Çözüm ortağımız Platin Bilişim'le yapmış olduğumuz görüşmelerde bizim için en uygun çözümün Veritas'ın Enterprise Vault ürünü olduğuna karar verdik.
Kurumumuzun depolama tarafında yapması gereken yatırımlar düşünüldüğünde yüzde yetmiş, yüzde seksenleri bulan bir maliyet tasarrufu yarattı. Ayrıca bilgi teknolojileri destek ekiplerinin yapması gereken işleri otomatize ederek zamandan ve iş gücünden yüzde seksenlerin üzerinde tasarruf sağladık.
Regülasyonlar sebebiyle Fuzulev'in ihtiyaçlarını bulut ortamında karşılamamız pek mümkün görünmüyordu. Yerinde bir çözüm konumlandırmamız gerekiyordu. Bu noktada Veritas'ın Enterprise Vault ürünü ön plana çıktı. Bu ürün Fuzulev'in yapısını hem arşivleyebilen hem de tekilleştirme özelliğiyle kota sorunlarını çözebilen yerinde konumlandırdığımız bir üründü. Daha önce de başarısını defalarca kanıtlamış olan bu ürünü Fuzulev'de kurulumlarını gönül rahatlığıyla tamamladık. Veritas'ın Enterprise Vault ürünü insan kaynağının verimli kullanılmasına da olanak sağlıyor. Yani bir örnek vermek gerekirse bu ürün kullanılmadığı takdirde bir Fuzul kullanıcısı bir süre sonra e-postasında kota sorunu yaşayacaktı. Bu noktada da B T ekiplerine bu sorunun giderilmesi için çağrılar açacaklardı. bin beş yüz kişiden bahsediyoruz Fuzulev bünyesindeki. Çok sürdürülebilir bir yapı olmayacaktı. Biz de bu ürünü konumlandırarak Fuzulev'in bu ihtiyacını da karşılamış olduk.
Enterprise Vault, yapısal olmayan veriyi arşivlemek için tasarlanmış bir dijital arşiv platformudur.
Ortamlarımızdaki yapısal olmayan veri, ki bu yapısal olmayan veriler nelerdir? E-posta, dosya sunucular, SharePoint gibi yapılar. Enterprise Vault'un avantajları neler? Bunlardan biri ortamımızdaki atıl olan eski veriyi bulup bunu dijital arşiv platformuna katması ve yerine kısa yol bırakması. Böylelikle birincil veri depolama sistemlerimizde atıl veri için yer kapla, atıl veri yer kaplamamış oluyor ve biz bunu arşiv platformuna atıp yerine bir kısa yol bırakmış oluyoruz. İkinci en büyük özelliklerinden biri arşivlenen veriyi indeksleyerek saklaması. İndekslerken farklı dosya tiplerini de indeksleyebildiği için arşiv içinde arama, tarama ve teftiş faaliyetlerini çok etkin şekilde yürütmenize olanak sağlıyor. Üçüncü en büyük özelliklerinden biri bütün çevrim içi iletişimi arşivleyebilme yeteneği. E-post, bu çevrim içi iletişim bir e-posta iletişimi olabilir veya biliyorsunuz Covid yüzünden, Covid süresince kullandığımız kolaborasyon araçları, işte Zoom gibi, Teams gibi iletişim araçlarında oluşturduğumuz veriyi de e, çevrim içi olarak arşivleyebilme yeteneği. Bütün bu ortam arşiv sistemimizde indekslenerek saklandığı için kurumumuzun içindeki müfettişler gerekli olması durumunda arşiv sistemine bağlanarak e-keşif e, süreçlerini e, buradan tamamlayabilir durumdalar. Arşivlediğimiz bütün veri tek kopya olarak saklanıyor. Dolayısıyla arşiv alanını çok efektif kullanmış oluyoruz. Resim formatındaki veri tiplerini de O C R yetenekleriyle indekslediğimiz için resim içinde de arama tarama gerçekleştirebiliyoruz. Bir diğer özelliği ise arşivleme yaparken arşiv içindeki kişisel veriyi bulup işaretleyebilmesi. Böylelikle artık kişisel veri de bir arama kriteri olabiliyor. Veya diğer bir use case şu olabilir. Kurum içinden ayrılan bir kişi kendisine ait kişisel verinin dijital arşiv platformundan çıkarılmasını istediğinde çok rahat bu yetenekler sayesinde arşiv içinde kişinin kendi kişisel verisinin ortadan kaldırılmasına, silinmesine olanak sağlayabilir durumdayız.
Veritas'ın Enterprise Vault ürününü seçtiğimiz için mutluyuz. Süreçte bize sonsuz destek veren ve ihtiyaç duyduğumuz her an yanımızda olan Redington Türkiye ve iş ortağımız Platin Bilişim'e teşekkür ederiz.
Platin Bilişim olarak siber güvenlik, bütünsel güvenlik ve veri koruma çözümleri alanında hizmet vermekteyiz. Distribütörümüz Redington Türkiye ile birlikte müşterimize en uygun çözümü sunmaktan ve işbirliğimizden dolayı büyük mutluluk duyuyoruz.
Fuzulev ile yollarımız kesiştiğinden beri kurumun ihtiyaçları doğrultusunda çözümler hayata geçirmeyi hedefledik. Bu süreçte bizlere destek olan değerli distribütörümüz Redington Türkiye ve iş ortağımız Platin Bilişim'e çok teşekkür ederiz.